Arkadaşlar, beyaz liste özelliğini kullanarak dolandırıcıların hesabınızdaki paranızı kendi hesaplarına çekmesini önleyebiliyorsunuz. Birazdan bu özelliğin kullanımını anlatacağım. Bu sırada kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle bu özelliği aktif edebilmeniz için profil simgesine tıklayıp güvenlik bölümünden çekim adresi yönetimine girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yeni adres ekle butonuna basarak beyaz listeye coin ekleyebiliyorsunuz. Beyaz listeye bir adres tanımladığınızda sadece tanımladığınız o adrese çekim yapılabiliyor. Örnek olarak coin kısmından USDT'yi seçelim. Daha sonra Binance TR hesabıma giriyorum ve USDT TRC20 ağ adresimi alıyorum arkadaşlar. Bakın, yatırma kısmına girdim. Tron TRC20 ağından USDT TRC20 yatırma adresimi kopyaladım. Daha sonra geri gelip buradaki adres kısmına yapıştırıyorum. Şuradaki butonu işaretlerseniz belirlediğim bu adres dışında aynı adresi kullanan başka bir kripto para varsa o adrese de çekim işlemine izin vermiş oluyorsunuz arkadaşlar. Yani USDT TRC20 ağı ile TRX TRC20 ağı aynı cüzdan adresini kullanıyorsa bunu işaretlediğinizde o adrese de çekime izin vermiş oluyorsunuz. Bence aktif etmeyin. Her coin için ayrı ayrı belirleyin arkadaşlar. Daha sonra ağ seç kısmından belirlediğimiz ağı seçiyoruz arkadaşlar. TRC20'yi seçmiştik. Buradan işaretledik. Şuradaki kısımlar çok önemli değil ama belirlemeniz gerekiyor. Mesela borsa kısmından Binance'i seçelim. Onaylayalım. Cüzdan adresine de TR Binance yazalım arkadaşlar ve bunu kaydedelim. SMS doğrulaması falan istedi. Bunları tamamlayalım. Gelen adresi buraya yapıştırdıktan sonra göndere basıyorum ve çekim adresine USDT adresim eklenmiş oluyor arkadaşlar. Bu adresi ekledik fakat hala beyaz listemiz aktif değil. Bunu aktif edebilmek için bakın şurada sağ üstte bir buton var. Buradan aktif etmeniz gerekiyor. Yine SMS doğrulaması istiyor. Bunu da tamamlayalım. Ve artık gördüğünüz gibi beyaz listemiz aktif. Şimdi kripto para çekmeye çalışalım. USDT çekme kısmına girdiğimizde kripto ağı ile gönderi seçiyoruz. Adres kısmına tıkladığımızda belirlediğimiz cüzdan adresi burada gözüküyor arkadaşlar. Fakat şu anda aktif değil. Bunu etkinleştirmek için çekim adresi bölümüne girip şuradaki butona basarak beyaz listeye eklemeniz gerekiyor. Yine bizden doğrulama istiyor. Bunları da tamamlayalım. Etkinleştirdiğinizde bu şekilde yanında sarı yıldız olur arkadaşlar. Buraya birden fazla adres ekleyebiliyorsunuz. Mesela beyaz listemde sadece bu adres kayıtlı şu anda. TR Binance olarak burada belirtmişim. Şu anda beyaz liste özelliği aktif olduğu için tanımladığım adres dışında hiçbir adrese USDT dahil çekim işlemi yapamam arkadaşlar. Bu özellik sayesinde hesabınız ele geçirilse bile sadece sizin tanımladığınız bu adreslere çekim yapılabiliyor. Bundan dolayı beyaz listeyi aktif etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir önceki videomda Binance Pay özelliğinden bahsetmiştim. Binance Pay'i kullandığınızda karşı tarafın cüzdan adresine ihtiyacınız olmadığı için beyaz liste işe yaramıyor arkadaşlar. Tabii ki Binance Pay için özel güvenlik önlemleri oluşturabiliyorsunuz. Detaylarını sağ üstteki kartımdan öğrenebilirsiniz arkadaşlar.
Eğer videom hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.